Bir futbolcunun heykeli neden dikilir? Sadece attığı goller veya kazandığı kupalar için mi? Yoksa ardında bıraktığı hikaye onu ölümsüz kıldığı için mi? İşte bu, heykeli dikilen bir adamın Alexandro de Souza'nın doğumundan bugüne uzanan bilinmeyenleriyle dolu hikayesi. Her şey bin dokuz yüz yetmiş yedide Brezilya'nın Curitiba şehrinde başladı. Kendisi de eski bir futbolcu olan babasının izinden giden Alex'in ilk aşkı, dar alanların ve hızlı düşünmenin sanatı olan futsaldı. O topu ayağına aldığında sanki görünmez bir kalkanla korunuyor. Daracık alanlarda rakiplerini ekarte ediyordu. Bu futsal tekniği ileride onun alameti farikası olacak o eşsiz oyun zekasının temelini attı. Henüz on dokuz yaşındayken doğduğu şehrin takımı Coritiba'da profesyonel oldu. Ve o sihirli sol ayak Brezilya'ya yeni bir yıldız doğuyor dedirtti. Yeteneği onu Brezilya devi Palmeiras'a taşıdı. Orada Güney Amerika'nın en büyük kupası olan Copa Libertadores'i kazanarak adını kıtanın zirvesine yazdırdı. Avrupa hayaliyle İtalyan kulübü Parma'ya transfer oldu. Ancak yaşadığı uyum sorunları ve anlaşmazlıklar nedeniyle tek bir resmi maça bile çıkamadan ülkesine geri döndü. Ancak bu geri dönüş bir pes ediş değil, bir patlamanın başlangıcıydı. Efsane olacağı Cruzeiro kulübünde bir futbolcunun bir sezonda yapabileceklerinin sınırlarını zorladı. Attığı ve attırdığı yüzden fazla golle takımına Brezilya'da kazanılmadık kupa bırakmadı. Ve tarihi üçlemeyi gerçekleştirerek ülkesinde artık bir ikon haline geldi. Ve iki bin dört yılında vatandaşı ve idolü Zico'nun da tavsiyesiyle kariyerinin en parlak döneminde rotasını Türkiye'ye çevirdi. Fenerbahçe'ye imza attığında birçokları için bir riskti. Ama Alex için bu yeni bir tarih yazma fırsatıydı. O gün Kadıköy farkında olmadan gelecekteki en büyük efsanelerinden birine hoş geldin diyordu. Alex sahada bir satranç ustası gibiydi. Her hamlesi düşünülmüş, her pası planlanmıştı. O sadece gol atıp asist yapmıyor. Takım arkadaşlarını daha iyi oynatıyor. Oyunun temposunu tek başına ayarlıyordu. Fenerbahçe'nin yüzüncü yılındaki o unutulmaz şampiyonluğun baş mimarı oydu. Takımını tarihinde ilk kez Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale taşıyan o destansı yürüyüşün lideriydi. Bir oyun kurucu olmasına rağmen iki kez gol kralı olarak Türk futbol tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir başarıya imza attı.
Ancak futbolun doğasında değişim vardı. Teknik direktör Aykut Kocaman'ın yeni oyun sisteminde Alex'ten daha fazla koşması, oyunun daha farklı bir noktasında olması isteniyordu. Bu taktiksel anlaşmazlık zamanla aşılamaz bir krize dönüştü. Yıllarca takımı sırtlayan kaptan bir anda kendini yedek kulübesinde buldu. Taraftar şoktaydı ve o kaçınılmaz son bir tweetle geldi. Alex, Fenerbahçe'den ayrıldığını duyurduğunda milyonlarca kalp aynı anda kırılmıştı. Ama bu hikayenin son sözünü ne teknik direktörler söyledi ne de yönetimler. Son sözü onu her zaman en çok sevenler söyledi, taraftar. Bu heykel bir yönetim kararı değil, bir halkın iradesiydi. Vefanın ve karşılıksız sevginin en somut kanıtıydı. Alex vedasında hayatımın en zor anı derken aslında Fenerbahçe'ye olan bağının ne kadar derin olduğunu bir kez daha gösteriyordu. Fenerbahçe'den sonra futbola olan aşkını sürdürdü ve kariyerini her şeyin başladığı yerde, Coritiba'da noktalayarak hikayesine şiirsel bir son yazdı. Ama yeşil sahalardan hiç kopmadı. O eşsiz futbol zekasını teknik direktör olarak yeni nesillere aktarmaya başladı. Brezilya'da başladığı antrenörlük kariyeri onu yıllar sonra yeniden Türkiye'ye, bu kez Antalyaspor'un hocası olarak getirdi. İşte bu, Curitiba'nın parkelerinden Kadıköy'ün kalbine uzanan zaferler, hayal kırıklıkları ve ölümsüz bir sevgiyle dolu bir yolculuğun hikayesi. Alex de Souza formayı çıkardı ama efsaneyi asla sırtından indirmedi. Sizin unutamadığınız Alex anısı hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Gheorghe Hagi ve Sergen Yalçın gibi efsanelerin hikayelerini kaçırmamak için Futbolist Plus'a abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.